Merhaba, ben Mümine. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber minnak bir saç bakım rutini göstereceğim size. Bu rutinimin içerisinde saç bakım yağı olacak. Bunu uygularken hem nasıl uyguladığımı göstermek istiyorum size, hem de uygulama işleminin nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle saç bakım yağını uygulamadan ben saçlarımı bir güzel tarıyorum. Aynen kökten uca kadar saçlarımı ben bu şekilde tarıyorum. Bu tarama işleminde dikkat ettiğim şey direkt saç tarağının saçlarımı köküne gelmesi ve saçlarımı tabiri caizse canlandırması. Bunu yaparken genelde arkaya doğru tarıyorum. Şu şekilde göstereyim size de. Köklere geliyor ve köklerden dibe kadar saçlarımı ben tarıyorum. Bu şekilde. Saç tarama işleminin ardından size bir ürün daha göstereceğim. Ben bu ürünü BİM'den aldım. Saç derisi masaj aleti. Bu şekilde önce ince bir kısmı, ardından ise bu şekilde bir kalın bir kısmı var. Şimdi ben öncelikle kalın kısmıyla bu şekilde bir masaj yapıyorum saçlarıma. Bu masaj yapma işleminde dikkat ettiğim herhangi bir özellik yok. Sadece amacım saç derimi canlandırmak. Ben geliyorum demek. <laughs> Ben bu işlemi yapayım isterseniz. Size tekrardan, hatta durun öbür kısmı da göstereyim size. Öyle ben tekrardan saçlarımı yapayım. Şimdi kalın kısmı uyguladıktan sonra ince kısmıyla daha detaylı bir masaj yapıyorum. Yine aynı şekilde yerleştiriyorum. Ve saç köklerimi uyanın diyorum. Ben bu işlemi yaptıktan yapayım, saçlarımı ayırayım ve karşınıza o şekilde geleyim isterseniz. Çünkü bir tık uzun sürüyor bu işlem. Uzundan kastım aslında olabildiği kadarıyla saç derilerimi şu şekilde. Size yağ gelecek, hazırlıklı olun tabiri caizse. Böyle ayırıyorum. Sonra tekrardan bir tur daha ayırıyorum. Ben bu işlemi yapayım. Ardından geleyim. İsterseniz saç yağını nasıl uyguladığımı göstereyim size. Şimdi buradaki en temel kural aslında saç derisini olabildiği kadar uyarmak. Şimdi ben saç derimi uyardıktan sonra hazır olun diyorum size. Çok tatlı bir yağ süreceğim. Burada saç bakım yağı olarak uyguladığım ürün ise ben bu ürünü uyguluyorum. Şimdi bu ürünün aslında bilmiyorum daha önce herhangi bir şekilde gördünüz mü? Bunun içerisinde zaten içerik sayfası uzunca bir tüm yıpranmış saç derileri için, yani aslında bütün cilt tipi için uygun olan bir ürün. Şimdi bu ürünü uygularken de çok dikkat etmeniz gereken iki temel kural var benim gözümde. Birincisi saçlarını çok iyi ayırmanız gerekiyor. İkincisi ise uyarıları çok iyi göndermeniz gerekiyor. Zaten biz az önce masajımızı yaptık. Masaj işlemini yaptıktan sonra da hazırsanız bunu uygulayalım. Şimdi bunu ben bir arkadaş, ismini bilmiyorum kusura bakmasın. Kendisi iki ürünle, üç ürünle beraber uyguluyor. Hatta ben size o ürünleri de göstereyim.
Böyle iki ürünle beraber uyguluyor. Ben o şekilde uygulamayacağım. Direkt saç yağını uygulayacağım. Yaklaşık bir aydır da bunu bu şekilde zaten uyguluyorum. Ben bir sorun yaşamadım bu zamana kadar. Allah da yaşatmasın diyorum. Saç bakım yağlarını bence uygularken ki en temel kural temizlenmesi. Onu da zaten size göstereceğim. Şimdi bu şekilde yağı alıyorsunuz ve saç dibinize direkt uyguluyorsunuz. Çünkü burada uygulamamız gereken, aslında ben direkt burada arkamı döneyim ve size o şekilde göstereyim. Daha yararlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde saç derinize uyguluyorsunuz. Ardından da masajınızı yapıyorsunuz saç derinize. Biliyorsunuz ki tüp mide ameliyatında saçlar aşırı dökülüyor ve bu saç dökülme işleminde sizin çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa tabii ki yenisi çıkacak ama o süreçte saçsız kalmayı hiç kimse istemez. Bu ürünü tekrardan alıyorum bu şekilde. Şimdi ben bir tane daha var bu üründen, ben de onunla beraber uygulayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi saçım çok az. <laughs> Hal böyle olunca da zaten yetiyor ama olsun. Uç kısımlarını da getiriyorum. Bu şekilde masaj yapa yapa saçımı ben bunu uyguluyorum. İsterseniz komple saçımı uygulayayım. Geleyim karşınıza o şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi bütün saçlarımı bu ürünle beraber sadece saç derilerine gelecek şekilde uyguladım. Ardından bir ürün daha uyguladım. Onu da göstermek istiyorum size. Yine aynı mağazada satılan, daha doğrusu mağazadan kastım. Gördüğünüz gibi bütün saç derime bu yağı aynı şekilde uyguladım. Uyguladıktan sonra ise saç köklerime bir yağ daha uyguladım. Onu göstereceğim size. Bu markanın, şöyle Botanik diye bir markanın, şöyle göstereyim. Keratin yağı var. Bunu da aynı şekilde bunu da uygulamak için göstermek için son bir kere daha uygulayayım sizinle beraber. Saçlarımın diplerine gelecek şekilde, sağ köklerine, diplerine pardon. Sadece bu şekilde uyguluyorum. Başka herhangi bir yere bunu elimden geldiği kadar köklere getirmiyorum. Sadece diplerine gelecek şekilde saçlarıma uyguluyorum. Çünkü bol miktarda keratin var içerisinde ve keratinin bildiğiniz üzere saçlara iyi geldiği biliniyor. Ben de keratin bakımını kuaförde yaptırma taraftarıyım. Eğer kuaförde yaptıramayacak bir pozisyondaysam, ki şu an maddi olarak ne yazık ki o pozisyonlardayım. Bu şekilde uyguluyorum. Şimdi bunu uyguladıktan sonra son bir kere daha saçımı uyarıyorum, yani tarıyorum. Haydi canım diyoruz, gidiyoruz. Kendine gel.
Çünkü saç bakımımızı bitirmemiz gerekiyor diye uyardıktan sonra elimden geldiği kadarıyla köklere masajı da ihmal etmiyorum. Çünkü dediğim gibi saçlarım dökülüyor. Bu dökülmeyi engellemek istiyorum. Şimdi benim burada bir sorunum var. Ondan da bahsetmem gerekiyor size. Şu an görebilecek misiniz? Evet, gördünüz. Bu şekilde alemde ne yazık ki <laughs> alemin genetiğiyle bana gelen bir yağ bezesi butonları var benim saçlarımda. Daha doğrusu kafa derimde. Hal böyle olunca da bu butonlar çok rahatsız edebiliyor görüntü olarak. Ancak herhangi bir ağrılı veya acılı bir durum yok asla. Sadece görüntü olarak aldırmak istersem o zaman da saçın o kısmı kesiliyor ve bu beni aşırı rahatsız eder diye düşünüyorum. O yüzden de ben o kısmı ne yazık ki aldırmıyorum. Aldırmadığım için de böyle birazcık şişkin bir görüntü oluyor. Tabii kimine göre beni bir tık rahatsız ediyor. O da böyle bir durum olduğunda. Şimdi bu saatten sonra saçımı elimden geldiği kadarıyla korumaya çalışacağım. Şimdi koruma işlemini de nasıl yapacağımı göstereceğim size. Bu boneleri hatırlıyorsanız pazardan almıştım. Bu boneyi şöyle bir bana bir müsaade edin, şöyle tokamı alıp geleyim. Saçıma direkt uygulayacağım. Bunun için öncelikle saçımı topluyorum. Saçımı da bu şekilde topluyorum ben. Böyle bir saçımı topluyorum. Toplama işleminden sonra bu boneyi saçıma uyguluyorum. Saçınıza tabiri caizse bir poşet geçiriyorsunuz. Bu poşetin ardından ben bu görüntüyü hiç sevmiyorum. Bu görüntüyü olabildiği kadar minimalize etmek ve tabiri caizse clean girl olabilmek için <laughs> bu şekilde saçımı kapatıyorum. Şimdi böyle yaklaşık 40-45 dakika kadar bekleteceğim ki ben bazen 1 saat, 1,5 saati geçiriyorum. Hatta 2-3 saate dahi bulabiliyor. Bu şekilde saç şöyle konuştuğumu duyayım duyamıyorum çünkü. Yaklaşık işte ben ortalama 1,5-2 saat bekletiyorum diyelim. Bekledikten sonra öncelikle şampuanlıyorum, ardından yıkıyorum, ardından duruluyorum. Büyük ihtimal bu görüntüyü sabah daha net görebilirsiniz. Şimdilik videoyu isterseniz minicik bir ara verelim. Benim için bir gece, sizin için yaklaşık 1-2 saniye sonra saçlarımın güzel halini size isterseniz gösteririm. Şimdilik dediğim gibi birazcık bekleyelim. Ardından görüşmek üzere. Günaydın. Hatırlıyorsanız dün saçlarımı yağlamıştık. Ben ardından bir saçlarımı yıkadım, duş aldım. Şimdi saçlarımı kuruttum. Gün ışığını özellikle görmenizi istedim ki aradaki farkı görebilin diye. Aslında biraz böyle yağlı oluyor.
Günaydın. Ben hatırlıyorsanız günaydın. Dün saçlarımı yağladım. Yağladıktan sonra yaklaşık bir iki saate yakın beklettim. Ardından yıkadım. Yıkadıktan sonra işte bu sabah birazcık düzelttim yani kuruttum saçımı. Başka herhangi bir şey yapmadım. Fön çekmedim. Şimdi saçımın kendi halindeyken birazcık böyle bir pompa yağ süreceğim tekrardan. Ama bundaki amaç hani beslemesinden ziyade tamamen hani onarsın, baksın, desin ki bu saç nedir? Böyle tatlı ve şirin oluyor saçım. Seviyorum bu arada bu etkiyi de. Bu havalı fönü de seviyorum. Saçlarımı kestirdim, biraz pişmandım. Ancak bu fönden sonra bir tık daha sevmeye başladım. Ne yalan söyleyeyim. Zaten rengi beni benden ediyor. Kopkoyu kara böcükler gibi geziyorum. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.